Esra vereceğim.
Sen at verin.
Geçen Esra. Çinem ben şunu.
Mahmud'um.
Ömer geçen de ben sil bunu.
Ne?
Ömer.
Fırını siler. Alamadım. O şeyi de ver bana. Hele. Hadi.
Artık bir kere gideyim.
Selamünaleyküm. Köy fırınındayız. Ekmek girecek şimdi. Canlı canlı gösterelim size dedik. Ekmekler dökülmüş.
Ekmekleri göster.
Köy ekmek hasreti çekenler orijinal ekşi köy mayalı. Fırınımız yanıyor.
Şeytan vereceğim. Hadi be. Orayı kokudum. Direkt sen at da ben vereyim. Gel.
Ya şeyden mi?
Ne? Sen al geri ver.
Merhaba, hayırlı günler, kolay gelsin demiş. Eyvallah. İşte orijinal köy ekmeğimiz fırına giriyor arkadaşlar. Burası nere demiş? Burası Sülümenli kasabası. Mahalle fırınımız. Bereketli olsun. İzmir'den selamları var teyze sana.
Sağ olun, sağ olun.
Hemşerilerimiz sana selam söylüyor. Allah kolaylıklar versin demiş.
Gelin beraber yiyelim. Sağ olun.
Bereketli olsun. Olsa da yesek. Vallahi buraya gelirsen taze taze çıkarıyorlar.
Vallahi her zaman gidiyorlardı. Yani papayası falan yok.
Hangi köy burası diye. Teyze söylesene köyümüzün adı.
Sülümenli. Sülümenli kasabası.
Hemşerim hangi köyün ekmek fırını? Sülümenli kasabası. Mahalle fırınımız. Böyle ekşi mayalı ekmekler fırına giriyor. Bereketli olsun demiş. Eyvallah.
Sağ olun, sağ olun.
Suudi Arabistan'dan selamlar. Ellerine sağlık fırıncı teyzenin.
Sağ olun. Vaylar nereler nereler duruyor.
Ankara'dan selamlar. Şu an 250 kişi izliyor teyze seni.
Çavuş başlığı İzzet demiş. Bize de yollayın.
Vallahi gelin hep beraber yiyelim.
Aynen. Teyzem çok cömerttir. Bütün fırını verelim diyor. Gelsinler diyor.
Vallahi hepsine de var. Onlara ben bükme ederim.
Emirdağ'dan kucak dolusu selamlar. Bereketli olsun.
Aleykümselam.
Ben de Efe köylüyüm. Mis gibi olur bunlar demiş.
Hadi gel.
Evet, tamam.
Hadi bakalım.
Hadi nereye?
Lokumlarımız da var bak.
Şimdi kaç dakikada pişecek teyze bunlar?
Bir saatte bir şey bu.
Bir saatte. Bir saatte nar gibi kızarmış.
Bir saatte olur.
Kolay gelsin hemşerim, özledik ekmeklerimizi. Allah kolaylık versin.
Bak şeyi, şu şeyi göster, lokumları göster.
Evet, biz haşkeşliyiz dedik ya.
Bükmesi lokumlar.
Of, haşkeşli lokullar, haşkeşli bükmeler. Afyon'daki maharetli eller neler yapıyor bir görseniz neler. Fırından çıkmış sıcacık börekler. Afiyet olsun size mercimekli bükmeler diyelim. Dörtlüğü de okumuş olduk şiirimizi de. Of.
Başka işi bir de var bak. Ha bir delerimiz de
Bizim bura tabii haşkeş olunca haşkeşli bideler.
Baba yürü. Yürü.
Eniştemin Emine yenge şunları bir birer ne oldu?
Emine.
Eniştemin
Isparta'dan selamlar. Maşallah çok güzel. Köyde olmak, köyde olmak böyle bir şey.
Buna da
Yeter, yürü be, tamam.
hadi.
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 Biz
Aç ağzını bak biraz.
Hadi Emine.
Bunu açıver.
bir daha gösterelim. Bir saat sonra bu ekmeklerimiz şöyle.
Emine. Hadi hoşça kal.
Ellerine sağlık demiş teyze sana. Çok selamları var. Ellerine sağlık diyorlar.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bir saat sonra bunlar nar gibi olacak.
Evet. Gelirseniz Süleyman'la yolunuz düşerse bekleriz. Haşkeşli ürünler, köy ekmeği. Abi ekmekler şahane güzel. Ellerinize sağlık ablacığım demiş sana teyze.
Sağ olun. Karsona bunu koy. Gel.
Allah biz hepsini yormaz.
Gel gel. Bak enişte, bak enişte, enişte.
Ya hepsini al.
Akşama keşkek koyalım. Evet, akşamlar işte bu fırına da konuyor keşkekler. Böyle kızdığı için hiç ateş olmadan keşkek közde pişiyor işte sabah.
Lofla,
Lokum gibi kemikler falan ayrılıyor etinden böyle mis gibi.
dolma, kebapla konuyor. Her şeyle.
350 kişi izliyor teyze şu anda.
Hadi maşallah.
Aynen öyle diyor.
Hadi maşallah.
İşte böyle. Süleymanlı'da fırın böyle.
Örters kapı kaparıversin Ömer.
Tamam, bakalım kapatmamız lazımmış. Bir de şimdi müşteriden laf yemesin fırıncı teyzemiz. Of mis gibi demiş.
He.
Patates de var mı hamurda?
Var.
Hamurun içinde neler var teyze?
Un, pate, tuz, maya.
Maya.
Başka pakmaya falan yok.
Ham madde yok başka.
Hayır.
Evet. Orijinal Süleymanlı ekmeğinin bak tarifini de verdi teyzemiz bu arada.
Acı maya.
Yapmak isteyenler olursa.
Acımayın.
Evet. Şeyi var burada, makinesi döndürüyor.
Yaşar Gökpınar demiş. Güzel kasabamın harika ekmekleri kolay gelsin. Eyvallah Yaşar abim.
Bir teyzem aradı böyle böyle gelecekler, gelsinler teyze diye.
Sıcacık tereyağını sürüp yağıyla yiyeceksin. Oh mis gibi.
O zaman da elimize geçeni vallahi bu dedi iki yine onu.
Maşallah.
Hiç olmazsa bana telefon et dedi. Yürü gezin. Hani
Of of demiş birisi de çok canım çekti demiş.
Ya Allah, adam kaç kişi aradı ne hemen.
bakayım çektim ortayı kaldırıver
Bak. Bakayım ben kaldırıyorum.
Bak. Sahil kenarında teknelere benzemiyor değil mi? Bizim teknemiz böyle. Bizimki ekmek teknesi.
Makinemiz,
Her rızkı Allah.
Evet bu da makinemiz. Hamur bunun içinde yoğruluyor.
çeşmemiz.
Böyle işte. Günde kaç defa, kaç tarafa ekmek pişiriyorsun?
4.
4 defa, en az 4 defa, 5-6 da oluyor.
Oluyor, bükmeler oluyor, lokumlar, hamuslar oluyor.
Tamam ettim.
Dün tezek falan soranlar vardı. Bakın burada işte tezek.
Kokar yakın.
Kokoreç yanıyor diye. <laughs>
Orijinal 10 numara demiş. Ellerine sağlık. Ben Tınaztepe'liyim. İzmir'de oturuyorum. Özledik Afyon'un ekmeğini demiş.
Ya.
Buyurun gelin gideriz.
Bereketli olsun demiş. Eyvallah.
Her şey özleniyor işte de.
Ellerinize sağlık. Vallahi size bir gösteremedik böyle canlı canlı. Teyzem de bizi kırmadı. Allah razı olsun.
Ne güzel.
Biz de yapıyoruz ama köy ekmeği gibi tatlı olmuyor. Selam olsun hepinize. Aleyküm selam.
Geçen ay 6 tane ekmek, 2 tane pide istedi.
Bizlik bu kadar. Süleymanlı'ya yolumuz düşerse bizim her mahallede 3-4 tane var bu fırından.
Değil mi?
Köy odamız var. Ağırlarız, misafir ederiz. Evimizde, elimizde ne varsa paylaşırız, getiririz sofraya.
Allah sağlığı bozmasınlar ya. Vallahi iyi, çok güzel.
Maşallah teyzem ellerine sağlık. Şahane görünüyorlar demiş.
Ay. <laughs> Allah'ım.
Son bir kez teyzem de alalım. Teyze herkes çok teşekkür ediyor. Sen ne demek istersin son kez?
Hepsinden Allah bin kere razı olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bekliyorsun yani. Gücü yeten.
İkramı severim.
Ha. Gelmek isteyen öyle almak isteyen kapıda numaram var.
Her zaman bekleriz.
Her zaman beklerim.
Süleymanlı'nın ekmeği de yenir, odasında da ağırlanır.
Sayın ne
Misafir de çok sevilir diyelim.
Eyvallah.
her şey yenirdi gülüm.
Ekmeklere bir bakıyor bize bir daha.
O işte pate gömdükleri yer de burası.
Pate burada pişer.
Pateyi nerede gömüyorlar diye dün soruyorlardı. İşte pate de bu közün içinde gömülüyor.
Ha, pate burada pişiyor gülüm.
Allah razı olsun, misafirperver ablalarımız, abilerimiz var. Eyvallah. Vallahi denemesi bedava, bizim lafta değil. Süleymanlı'ya gelirseniz görürsünüz misafirperverliği.
Ha, bekliyoruz de.
Cansınız eyvallah.
Bekliyoruz de güzel.
Bekleriz. Kapılar açık 7/24.
Her zaman bekliyoruz.
Kardeşim adamsınız demiş. Maşallah teyze sana.
Hadi.
Bizlik bu kadar. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi Süleymanlı'ya yolunuz düşerse bekleriz.
Enişte şunları ha.
Mercimekli, katme, ekmek her türlü şey var. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ha şöyle.